Chat başlıyorum, haydi bakalım. Evet, ilk turdan Blue Dragon mu geliyor yoksa? Hiçbir şey atmıyor. Hiçbir şey atmıyor. Aman Allah. Yardım etsin bizim klandan ya. Warlord küpe. Evet. İlk takımımızı aldık. Arkadaşlar kazananın araba alacak demiştim ya. <laughs> Hayır lan, fire değil o. Aa, yapmayın be chat. Warlord Ring'de devam ediyoruz. Evet, Blue Dragon'lar nerede? Blue Dragon'lar nerede kankam? Alo. Şimdi geliyor. Blue Dragon Ring geliyor. Haydi gelsin artık. Haydi. Evet oğlum. <laughs> Nerede bu Blue Dragon Ring'ler kardeşim? Nerede? Nerede? Ne? Nerede? Yakandığın peşine bak. Ya ona ben de tav oluyorum ama e, bir şey yaradığı da yok kankam. İnşallah Cem'dir. Divine Ring. Oh güzel. Şöyle küpe güzel. Yanına bir de Blue Dragon Ring versen ne güzel olur biliyor musun ya? Bir de ring yapıştırsan o kadar mentalimiz yükselir ki. O kadar mentalimiz yükselir ki.
Ananızı sikmeye geliyorum.
Bir küpe geliyor. Evet, evet, evet. Allah'ım Allah'ım. Ah. Bir daha küpe geliyor. Ah.
Porno mu izliyorsun lan?
Sofrak üç yüz, Rotakec üç yüz. Bir, bir hafta falan yokum. Haberiniz olsun. Oh be, oh be. Bir, bir hafta falan yokum, haberiniz olsun.
Bir haftalık oldum mu? Olmuşuzdur kanka bir hafta. Yani ekranda. Anca Samsun'a gidiyordu. Vallahi doğru demiş. Ben anca Samsun'a giderim. <laughs> Doğru demiş. Hadi haydi biraz daha bak, toparlanması lazım. Çok az. Vallahi çok az lan. Gulumbelt. Bu oyunda yalnız chat size bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü gidiyor be. Vallahi çok kötü gidiyor. Takı vermiyor kanka. Vallahi takı yok kanka piyasada amına koyayım. Bu kadar kalabalıkta bilmiyorum bir şeyler alabiliyorsunuz mu da. İlk defa Tormentor görüyorum ha bu arada. Gloom Belt'ini sikeyim. Gloom Belt'ini sikeyim. Takıları ne yaptınız kanka siz? Nereye? Kimseden canını almıyoruz. Bir takip butonuna basarsanız sevinirim dostlar. Teşekkür ediyorum. Şu an takipler geliyor. Ee, bir takip butonuna basalım dostlar. Ee, yetmiş bin, ta-, bin takipçi olalım baba. Cansınız. Eyvallah. üç çıkmış. Bir küpe daha geldi. dört oldu. Şimdi ring gelecek. Ringde iki olacak chat. Ring gelecek. Ringde iki olacak. <laughs> Eyvallah. Divine Ring. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tane daha. Uf, güzel. Hadi görelim şu ringi. Haydi. <laughs> O zaman ne o zaman? <laughs> Oylar diye. <laughs> Baksana amına koyayım rezilliğe ya. Şunu, şunu, ne edecek üç G B amına koyayım. Yani yazın bu oyunu oynayıp da kışın oynamamak dünyanın en saçma olayı, açık söyleyeyim yani. Yazın o kadar yani hiçbir sikim yokken şimdi güncellemeler gelecek. Orada oynamak, ben ekibimi geçiriyorum tekrardan buraya. Ee, oraya da zaten ırkı dengelerini de geçirmiştik. Gerek kalmaz gibi diye düşünüyorum. Geçireceğiz yani. Yarın olmaz, ertesi gün olur. Bir iki güne gelirler. Aha yine aldık. Gloom Belt aldık. Bir kişi Vixen bastı. Tason bir yolunu bulur basar, bakacağız abi. Ben görmedim dediğim gibi. Aha Divine küpe. İki, bir, şu an bir tane bir, bir yani sayı çok azaldı. Bir tane olur diye düşünüyorum. Ee, bakalım. Oo Bahocum hoş geldin. Hadi be oğlum. Bir B D R daha ver. Divine Ring değil. Bir B D R daha. Warlord Ring değil. Bir B D R ver. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Ha şöyle be adamım. Ha şöyle anasını siktik. <laughs> Ha şöyle ya kardeşim. Allah Allah. Şöyle bir. Verdin ikinciyi. Geldi bir ikinci. Evet oğlum. Dostlar bir şey söyleyeyim mi? Sövseydin demiş, haklısın. Şu an arayın. Hadi oğlum. Yoksa, yoksa elli taneden daha mı? Blessing Belt değil oğlum. Olmadı. Bokunu da çıkartma diyor bir yerde oyuna. Hard kayıt geliciler D O bu kadar kristal arasından denk gelmediyse de o biraz sizin cenabetliğiniz. <laughs> Başta yazsaydım bin altı yüz on x diye. Gerek yok ki kankam ya. Aha bir tane de buradan küpe aldık. yüz altmış G B'lik e, bir vurdumlaşmadan e, takı olarak sadece yüz yirmi beş G B atmış. Takı olarak.